Bazıları iki artı bir, bazıları üç artı birmiş. Şöyle söyleyelim o zaman. üç artı birler x tane olsun. Burası da yüz elli eksi x tane olur. Başlangıçta toplanan aidat yirmi çarpı yüz elli eksi x, elli çarpı x değişiyormuş. İtiraz yapılmış. iki artı birlerden yirmi beş alınıyormuş ve diğerlerinden de kırk alınıyormuş ve aidat miktarı değişmiyormuş. Hemen o zaman üç bin eksi yirmi artı elliden artı otuz x olmuş oluyor. Burası da yirmi beş ile on beşi çarparsam üç bin yedi yüz elli eksi yirmi beş artı kırktan artı on beş x olmuş olur. Buradan on beş x eşittir yedi yüz elli dersem x eşittir yedi yüz elliyi on beşe bölersem elli. Demek ki üç artı bir daire sayısı elli, iki artı bir daire sayısı yüz. Diyor ki bize bir okulun yıllık ücret tablosu verilmiş ve yüzde altmış burs kazanıyormuşum ama şöyle bir şey var. Sadece eğitim ücretine uygulanıyormuş. O zaman ben eğitim ücretimin yüzde altmış burs kazandıysam yüzde kırkını ödeyeceğim demektir. Sıfırlar sıfırlar on iki bin lira oluyor. Yemek ve servis ücretiyle ilgili bir değişiklik yok. dört bin ve iki bin beş yüz toplarsam on sekiz bin beş yüz lira benim yıllık ödemem. otuz beş nokta yirmi beşin yüzde sekiziymiş K D V. Hesaplarsam burası iki lira seksen iki kuruş olmuş oluyor. seksen liranın da yüzde on sekiziymiş. Burayı da hesaplarsak hemen yönüsü sıfırları götürelim. on sekize sekizi çarparsam yüz kırk dört bölü ondan on dört nokta dört. on dört nokta dört ile iki lira seksen iki kuruşu toplarsam iki, iki, bir elde bir, yedi. O zaman on yedi lira yirmi iki kuruş. Şimdi yirmi sıfır altı iki bin altıdan sonraki simetrik yirmi sıfır yedi iki bin yedi. Yani tam bir yıl bir ay sonrasına bakacağız. Şimdi bir yıl demek üç yüz gün, bir ayda otuz gün olacağından üç yüz otuz gün sonra yine simetrik bir gün olur.
bir, iki, üç ve dört. bir ve iki de eşitmiş para miktarları. K ile K. Buralarda da M ile M olsun. Buraya ve üçe A lira, buraya ve buraya da B lira konduğunda burası altmış oluyormuş, yüz otuz oluyormuş, kırk oluyormuş ve X. Dikkat edersek şurası M artı A, bu arada yanlış yazmışız. Bu ikisinin toplamı K artı A artı M artı B altmış artı X. Bu ikisinin toplamı da K B M A, yüz otuz ile kırkın toplamı yüz yetmiş dersem X eşittir. Burada yüz on olur. Her kutuda aynı top olacaksa şöyle olacak. elli yedi, elli yedi, elli yedi ve elli yedi. O zaman elli iki ise buraya artı beş olmalı. elli iki ise olabilmesi için. Dikkat, kırk üç ise artı on dört olmalı buraya da. Ve bunlardan uygun şekilde koyarsam zaten direkt olarak sağlıyorum. O zaman ben altmış dördün bir kısmını elli yedilik olabilmesi için buraya, bir kısmını buraya koyarak benzer şekilde yaptığımda toplamda on dokuz tane topun yer değişmesi yeterlidir. Önce şöyle yapalım. iki nokta beş megabayt, şöyle iki nokta beş megabayttan iki yüz on altı tane fotoğrafım var. Ve megabaytı da kilobayta çevirmek için şöyle bin yirmi dörtle de çarpacağım ve burayı da kırk beşe bölmem gerekecekmiş. Şöyle dokuza böleyim ben burayı. yirmi dört, dokuza bölersem beş, iki buçuğu da beşe bölersem sıfır nokta beş olmuş oluyor. Şimdi dikkat edersek sıfır nokta beş bir bölü ikidir. yirmi dördü şöyle yazayım ve bin yirmi dörtte iki üzeri on dersem on iki çarpı iki üzeri on, bu da üç çarpı dört çarpı iki üzeri on, üç çarpı iki üzeri on iki olur cevabım. Bu kişilerin dikkat edersek demiş ki ödedikleri bilet ücretleri eşitmiş. O zaman ben burada on altıdan x artı iki çıkardığımda burası şöyle on dört eksi x, on beş eksi x. Tek yön üç yüz, iki yüz lira, gidiş dönüş üç yüz liraysa iki yüz çarpı x artı iki, üç yüz çarpı on dört eksi x eşit olacak. iki yüz çarpı on beş eksi x ve üç yüz çarpı x diyelim. Burası iki yüz x artı dört yüz.
Artı dört bin iki yüz eksi üç yüz x. Burası da üç bin eksi yirmi eksi iki yüz oluyor. Artı üç yüz daha. yüz x artı üç bin diyelim. Dikkat, burası eksi yüz artı yüz olarak gelirsem iki yüz x eşittir. dört bin altı yüzden üç bin çıkartırsam bin altı yüz. O zaman x'imiz buradan sekiz olur. Şimdi dikkat, doğru saate göre beş dakika ileriysem maç yirmi bir ellide değil yirmi bir kırk beşte başlayacak, doğru. Sercan'a göre hesaplayarsam da on iki dakika geri ise Sercan'ın saatine göre on iki daha çıkardığımda ben buradan yirmi bir otuz üçte başlamış oluyorum. Ve yüz beş dakika. yüz beş dakikada bir saat kırk beş dakika demektir. Yani buraya bir kırk beş eklersem sekiz, yedi, yirmi iki, bir tane altmış çıkartırsam yirmi üç on sekizde bitecektir. Yani şöyle gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gideceğim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi dikkat edersek yirmiye kadar olan toplam yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz on olmuş oluyor. Demek ki benim iki yüz onuncu boncuğum sona, yani beş numaralı çubuğa takılır. Dikkat, on beş kişinin katıldığı bu yarışmada şimdi on beş kişi var. Başarılı olabilmek için en az iki evet. yirmi iki evet oyuyla sadece beş yarışmacı başarılı olmuş. Önce şunu söyleyelim. Kalan on tane yarışmacıya birer tane evet vereceğim. Çünkü hiçbir yarışmacı üç hayır almamış. O zaman on tane evetim gitti. Geriye on iki tane evet, beş yarışmacı. Şöyle yarışmacı bir, yarışmacı iki, yarışmacı üç, yarışmacı dört, yarışmacı beş diyelim. Geçmiş olduklarına göre hepsi banko ikişer tane evet almışlar. Ve dikkat edersem on evet çıkardığımda geriye artan iki tane evetim var. Bunu iki kişiye verebileceğimden dolayı üç evet oyu alan sadece iki kişi vardır. Kural şu: kenar sayısı n ise n eksi bir çarpı a üzeri n. Yani dörtgense üç çarpı iki üzeri dört, üçgense de iki çarpı iki üzeri üç. Bu da üç çarpı kuvvetler toplanır iki üzeri sekiz.